Arkadaşlar bugün Aydın DİDİM Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere 3 oda, 1 salon, açık mutfak, köşe başı, önü park olan güzel bir villa tanıtacağım. Tabii takdir ederseniz ki artık bu fiyatlara kalmadı. Miraç Emlak farkıyla biz sizlere bugün 3 oda, 1 salon, açık mutfaktan oluşan köşe başı, önü park olan dairenin fiyatını hemen açıklayalım. 4 milyon 500 bin Türk lirasına sizlere göstereceğiz. Sinan'a teşekkür ederim. Dış cephesini gösteriyor. 4 adet bitişik nizamdır. Yani hem şu anda bulunduğum yer yol hem de arka tarafta da yol var. Hepsinin girişleri tamamen ayrı, mustakil girişli, kendine özel bahçesi olan yerlerden bahsediyoruz. Köşe konumunda gördüğünüz üzere buradan da yol geçiyor. Şimdi Sinan kardeşimle beraber evimizin bahçesini ve içini tanıtmaya gidiyoruz. Tabii değerli arkadaşlar yerden gayet de yüksek yapılmış. Yani 6 basamakla yukarı çıkıyoruz. Bohçalama sistemiyle yapılmış. Hatta gördüğünüz üzere hatırlar da buradan gidiyor. Görüyorsunuz yani. Ön tarafta böyle bir balkon alanımız var. Az da olsa toprak alanımız var. Yani netice itibariyle bir bahçeli evde oturduğunuz zaman bir toprak alanınız olmaz zorunda. Hemen yan tarafta da böyle güzel bir toprak alanınız var. Tabi isterseniz burayı pergüleyle de kapatabilirsiniz. Ama bence hiç gerek yok çünkü salonu çok geniş. Artık bu fiyatlara da yer kalmadı. Biliyorsunuz ki artık 12-13 milyondan aşağı yer yok. Hatta ve hatta denize yakın yerlerde artık daire fiyatına 2+1 daire bile alınmıyor bu paralara. Şimdi çelik kapıdan girişimizi yapıyoruz. Değerli arkadaşlar açık mutfak demiştim. 120-60 porselen seramik var. Tavanlarda zaten gördüğünüz üzere güzel spot lambalarımız mevcut. Antresit renginde kanallarda boya yapılmış. Açık renk boyalar kullanılmış. Gerçekten güzel bir işçilikle yapılmış değerli arkadaşlar. Hakikaten çok geniş bir salon. Tabi takdir ederseniz ki sürekli video paylaşıyoruz. Böyle kullanışlı bir salon zor bulunuyor. İki tane sürgülü kapı verilmiş. İkisi de veranda alanına çıkış için değerli arkadaşlar. Gayet de güzel düşünmüş. Hemen şöyle açık mutfağımız var. Mutfağa baktığımız zaman akrilik malzeme kullanmış. Fırın, set üstü ocak, davlumbaz, beyaz granit evye, bulaşık makinesi ve buzdolabı yerimiz mevcut. Bir yazlık ev için ideal bir mutfak değerli arkadaşlar. Salonumuz gerçekten geniş. Merdiven altında bir tuvalet alanımız, Hilton dolabımız var. Bu arada altyapısı tamamen hazır değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim size tuvalette lavaboyu vesaireyi göstersin. Tabii televizyon ünitesine gelince şimdi iki tane yerde kurulmuş. Birisi buraya, birisi de karşı tarafa. Kalorifer sistemleri döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Yani eksik hiçbir şey yok. İskanı alınmış, kat mülkiyetine kadar hepsi yapılmış. Tabi burada bir şey daha söylemek istiyorum. Miraç Emlak güncel fiyatları paylaşıyor değerli arkadaşlar. Güncel fiyatları. Belki şu anda internet üzerinde bunu 250'ye bulabilirsiniz. Çünkü insanlar artık ülkemizde mazot pahalı oldu. Bütün emlakçı arkadaşlar oturuyorlar. Eski 2 ay, 3 ay, 4 ay önceki ilanları yenileyip sunuyorlar. Bizde öyle bir şey yok. İlanlarımızı hepsini güncel tutuyoruz. İnsanlar hayat pahalı oldukça fiyatlarını güncelleme yapıyorlar. Fiyatımız 4 milyon 500 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. 4 milyon 500 bin Türk lirası. Şimdi üst kata çıkacağız. Üst kata çıkarken alın kısımları beyaz granit seramiklerden yapılmış. Yani rıhları, üstü de Çanakkale siyah dediğimiz siyah mermerlerden yapılmış. Kare korkuluklarımız var gördüğünüz üzere gayet de güzel bir şekilde yapılmış. Zaten elektrik panomuz burada. Sadece bu katı besleyen panomuz üst katta da ayrı çalışıyor. Devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Yukarıda ne var? Seramik düşünmemiş. Yani bütün zeminleri laminat parke, koridor kısmına bile laminat parke düşünülmüş. Holldayız. Hemen karşıda bir genel banyomuz var değerli arkadaşlar. Açık renk seramik kullanılmış. Şeffaf temper camla duşakabinimiz, içerisinde siyah karolajlarımız, çift açılımlı vasıtas pencere, tuvalet alanı, antresit renginde Hilton dolabı, çamaşır makinesi ve termosifon yerimiz de burada. Tabi aynanın arkasında da çok güzel etajer yerlerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Çok güzel düşünülmüş. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız. Hemen ne yapıyoruz? Burada ilk yatak odamıza geçiyoruz. İlk yatak odamız Çamsan'ın laminat parkesi döşenmiş. Gerçekten tavan yüksekliği çok güzel. Tabi alçı çalışması var tavanda, spot lambalar verilmiş. Pencereler çok kaliteli bir şekilde hem normal açılımlı hem çift açılımlı ışık aydınlatma için. Ön tarafta bir Fransız balkonumuz var. Yan tarafta da bir balkon alanımız var. Az da olsa hava alabilecek bir balkon alanına sahibiz değerli arkadaşlar. Şimdi tavanda da gördüğünüz üzere kartonpiyer tavanda dönülmüş. Birinci odamız bu şekilde. Yani birinci katta iki tane yatak odamız var. İkinci yatak odasına geldiğimizde odalarımızın metrekaresi 16 metrekare değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere fevkalade geniş ve ferahtır. Ön tarafta gene Fransız balkonumuz var. Alüminyum korkuluklar ve camlarla yapılmış. Arabanın park ettiği yer yol. Yoldan sonra park. Önü tamamen açık. Hiçbir zaman kapanmayacak. Triplex villa değerli arkadaşlar. Dublex değil, triplex villa. Şimdi müştemilat kısmına çıkacağız. Hep beraber müştemilat kısmını da göreceğiz. Tabii gene aynı kaliteli bir şekilde yapılmış. Toz toprak olduğu için çok fazla göze gelmiyor değerli arkadaşlar. Şimdi üst kata çıktığımızda değerli dostlar bu projeyi gene beğeniyorum. Neden? Çünkü koridor alanı var. Odaya geçmeden terasa çıkışımız söz konusu. Odadan yatan olursa rahatsız etmeden buradan terasa çıkışımız söz konusu. Aynı zamanda da oda giriş kapımız burada. Hemen ikinci genel banyoyu Sinan kardeşim göstersin sizlere. Banyolarda çift açımlı vasıtas pencere olmazsa olmazlardan değerli arkadaşlar. Çift açımlı vasıtas penceremiz mevcut. Duşakabinimiz eksik. Oda istenildiği zaman takılacak. Hemen üçüncü yatak odasına geçiyoruz. Yani Çatı katındaki oda yatak başları vavyen şekline düşünülmüş. Tabi çelik çatı olduğu için tavan yüksekliği fevkalade yüksek. Gördüğünüz üzere 20 metrekare bir odaya sahip. Şimdi odanın içerisinde de terasa çıkışımız söz konusu değerli arkadaşlar. Hemen teras kısmına çıkalım. Videomuzu bağlayacağız. Terasa çıktığımızda 40'a 30 seramikler serbest boy döşenilmiş antresit renginde. Gördüğünüz üzere önümüz park. Yapılaşmanın yoğun olduğu bir yerdeyiz. Yani Sinan kardeşim şu anda şehir görüntüsünü alıyor. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Terası da çok güzel bir şekilde değerlendirmiş. Yani gördüğünüz üzere burada ısı pompası yerimiz mevcut. Mutfak tezgahı için hem elektrik, pis su gideri, temiz su gideri düşünülmüş. İstenilirse üstünü kapatabilirsiniz. Salon olarak kullanabilirsiniz. Geniş bir alana sahip. Değerli arkadaşlar, bugün Miraç Emlak olarak en uygun portföyleri siz değerli dostlarımızla paylaşıyoruz. Paylaşmaya da devam edeceğiz. Takdir edersiniz ki 12 milyon, 15 milyon, 20 milyona kadar villaları tanıtıyoruz. Hani biz diyoruz ki her bütçeye, her insana hitap edelim. Yani uygunu, pahalısını hitap etmeye çalışıyoruz. Uygun bütçeli güzel bir villa tanıtımı için geldik. Bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsiniz. Fiyatını tekrarlamak istiyorum değerli arkadaşlar. Bu güzel villamızın fiyatı 4 milyon 500 bin Türk lirası. 4 milyon 500 bin Türk lirası. Tabi az da olsa pazarlığımız mevcuttur. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.